Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bugün mevzumuz Barış Alıcı. Türkiye'nin en önemli genç kanatlarından bir tanesiydi geçtiğimiz yıllara kadar. Peki o Barış Alıcı'ya neler oldu? Barış Alıcı'nın performansındaki düşüşün sebepleri neler? Ve Fenerbahçe'ye geliş süreci, Fenerbahçe'den sonraki e, Malatyaspor olsun, Rizespor olsun, Westerlo'ya kadar uzanan kiralık serüvenlerinde neler yaşadı? Ve sene sonunda Fenerbahçe'ye nasıl dönecek ve döndüğünde neler verebilir? Tüm bunları ve çok daha fazlasını konuşacağımız videoya geçmeden hemen önce kanalımıza abone olup e, videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Evet dostlar, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün mevzumuz Barış Alıcı. Kendisi yirmi dört Haziran doksan yedi doğumlu, yirmi üç yaşında. Ee, bugün hala nispeten genç diyebileceğimiz bir konumda olan bir seksenlik bir kanat oyuncusu. Gerçekten oldukça hareketli bir oyuncu ve e, ilk izlediğimiz Feyenoord hazırlık maçında dahi e, hepimizi heyecanlandıran bir oyuncuydu. Peki bu Barış Alıcı'ya ne oldu demeden hemen önce kısaca çok hızlı bir şekilde Barış Alıcı'nın geçmişini araştıralım. Bakalım Barış Alıcı Fenerbahçe'ye gelmeden önce sahiden de nasıl bir oyuncuymuş ki Fenerbahçe seviyesinde mi, Fenerbahçe için yeterli mi veya o çıkışı gerekli çıkışı göstermiş mi veya daha bile fazlası var mı diye baktığımızda, incelediğimizde Temmuz iki bin on üçte Buca Spor'dan Altınordu'ya Mehmet Seyit Özkan'ın özel olarak getirdiği, o akademiyi oraya taşırken, Altınordu'ya taşırken özel olarak getirdiği az sayıdaki birkaç oyuncudan bir tanesiydi Barış Alıcı. Tekrar ediyorum, özel olarak Buca Spor altyapısını taşırken özel olarak getirdiği birkaç isimden biriydi. O gün bırakın kendi yaşıtlarını, kendisinden iki üç yaş büyüklerden dahi çok acayip bir şekilde ön plana çıkan bir Barış Alıcı vardı. Nitekim ilk kez on altı yaşında Altınordu'da U on dokuzda forma giydi on üç on dört sezonunda. Sonrasında on dört on beşte hemen bir sezon sonra Altınordu'nun U yirmi bir, o dönem U yirmi bir ligleri kapanmamıştı biliyorsunuz. on sekiz on dokuz sezonunda kapanmıştı U yirmi bir ligleri. on yedi yaşındayken on dört on beş sezonunda U yirmi birde ilk defa süre almayı başardı Barış ve kendisinden dört beş yaş büyüklerle dahi çok önemli mücadeleler vermeyi başardı. Nitekim on beş on altı sezonunda da ilk defa her yıl üstüne koyan, önce U on dokuz sonra U yirmi bir sonra A takım, her yıl üstüne koyan bir Barış olduğunu görüyoruz. on beş on altı sezonunda da ilk defa Altınordu'nun A takımıyla T F F birinci Lig'de, e, oynamayı başarmış bir, e, Barış Alıcı var. Gerçekten bağırarak gelen bir Barış Alıcı vardı. E, altı yaş milli takımlarında da boy gösterdi kendisi. Nitekim ilk defa on altı on yedi sezonunda A takımla yirmi maça çıkarken bunların on dördü ilk on bir iken attığı üç gol ve yaptığı bir asistle takımına katkıda bulunmayı başarmıştı. Ve bu şekilde Türkiye U yirmi takımında da o sezon tam beş kez forma giyip bir de gol atmayı başarmıştı. Artık Ümit Milli olmasına kelimenin tam anlamıyla bir adım vardı. O bir adımı da her sene üstüne koyarak gelen Barış on yedi on sekiz sezonunda attı. Nitekim gerçekten kariyerinin en büyük patlamasını yaptığı sezondu. Tamı tamına otuz üç maç T F F birinci Lig'de forma giydi. otuz dört maçın otuz üçünde oynadı. Bunların yirmi dokuzu ilk on birdi. Tam tamına on tane gol attı. sekiz tane de asist yaparak, e, takımının çok sivrilen oyuncularından bir tanesi olmuştu Barış Alıcı. E, nitekim bunları yaptığında henüz yaşı sadece yirmi idi ve böyle bir patlamayı yapmıştı. Nitekim Ümit Milli Takım kapıları da ardına kadar açılmıştı ve beş kez Ümit Milli Takım formasını da o sezon giydi. Bir de önemli bir asist yaptı. Adeta aldı at dercesine bir asist yaptı Barış Alıcı. Ve bu şekilde Fenerbahçe'ye Ali Koç'un ilk transferleri olarak geldiler Berke Özer'le beraber. Kendisinin Fenerbahçe'ye gelme, gelmesiyle alakalı sözleşme detaylarını, transferin detaylarına biraz olsun girmek gerekirse. Birçoğumuz eminim unuttuk. Ee, bir buçuk milyon avro bonservis ve sonraki satışından Ali Koç'a özel bir indirim var. Burada Berke Özer ve Barış Alıcı'da her yere yüzde yirmi beş sonraki satıştan net karla satarken sonraki satıştan, e, kardan yüzde yirmi payla Fenerbahçe'ye bu oyuncuları gönderdi Mehmet Seyit Özkan sağ olsun. Ee, sonraki satışın kardan da yüzde yirmi bir pay aldı Altınordu. Bakalım yarın öbür günlerde nerelere hangi imzaları atacak Barış, hep birlikte göreceğiz. Kendisinin alacağı maaş ise sadece ve sadece dört yüz bin avroluk bir garanti ücret. Ee, kontratı ise iki bin iki yirmi, iki bin yirmi iki, özür diliyorum. Kontratı ise iki bin yirmi iki yılında sona erecek. Yani bu demek oluyor ki önümüzdeki sezon son senesi. Bu anlamda Barış için bu altı ayın ne kadar kritik olduğunu kiralanma süreçlerinin sonuna gelirken daha bile iyi anlayacaksınız aslında. İnşallah bunu izah etmeyi başaracağım diye ümit ediyorum. Derken hemen on sekiz on dokuz sezonuna geçelim. Barış gerçekten müthiş bir sezon başlangıcı yaptı. Nitekim geç bir transfer değildi Barış. Takım kampına da katıldı. Ee, Feyenoord hazırlık maçlarında olsun, diğer hazırlık maçlarında olsun ön plana çıkan isimlerden bir tanesiydi. O günler Dirar'ı keseceği konuşuluyordu. Nitekim de o şekilde başladı sezonu aslında. Baktığımızda Fenerbahçe'de devreye kadar on beş resmi maçta forma giymeyi başarmış bir oyuncudan bahsediyoruz günün sonunda. Ve bunların sekizi ilk on bir ve Fenerbahçe'de bunları yaparken iki de asist yapmayı başardı Barış Alıcı. İki asist yapmasının sıra kendisinin bir topunu direkten dönmesi ve, e, Trabzon deplasmanında Frey'e çıkardığı bir topun yine direkten dönmesiyle iki tabelası da direkte patladı. Buna rağmen iki de asist yaptı. Bana kalırsa o sezon için sorun Barış'ta değildi. Nitekim gittiği Malatya'da da şimdi bahsedeceğim, başarılı işler ortaya koydu.
E, hemen de söyleyelim. Malatyaspor'a devre arasında kiralandı Barış. E, Fenerbahçe'de daha fazla süre alamayacağı düşünülerek Malatyaspor'a, o günkü Malatyaspor'un başında da Erol Bulut vardı. Yılın en iyi çıkış yapan antrenör oldu ve o sezon Malatya ile tarih yazmışlar. Hatırlayacaksınız kupada da. O serüvenin bir parçası oldu Barış Alıcı. Nitekim Malatya'da çıktığı on resmi maç var. Bunların dördünde ilk on bir olarak forma giymeye başardı ve tamı tamına iki gol atıp bir de asist yapmayı başardı. Bunun yanı sıra etkili performanslarla kendisinden sıkça söz ettirmeyi de Malatya'da başardı. Nitekim e, tam hedef büyüteceğim dediği noktada e, gerçekten çok daha ciddi oynama süreleri elde edip Süper Lig seviyesinde çok daha başarılı olmak istiyorum dediği noktada e, Rizespor'a kiralandı kendisi on dokuz yirmi sezonun başında ve e, maalesef ve maalesef belki de keşke kiralanmasaydı. Ersun Yanal tedrisatında çok daha iyi işler olabilirdi. Nitekim kanat sıkıntısı da çekmiştik. E, maalesef ve maalesef Rizespor'da gerekli şansları yakalayamadı. Nitekim Oğuz Kağan Gültekin'le beraber kiralanmıştı. Aslında e, on dokuz yirmi sezonunda Vedat Muriç'le alakalı giden birçok oyuncumuz oldu. Tarık Çetin'den, Burak Albayrak'tan, Mahsun Çapkan ve Oğuz Kağan Gültekin. Onlardan biri değildi Barış. Bunların dışında gerçekleşen bir kiralamaydı. E, fakat maalesef üzülerek şunu söylemeliyim ki yeterli süreyi bulamaması rağmen iki de gol attı. Ama yeterli süreleri bulamadığı senaryoda artık Barış o andan itibaren e, bir düşüş, mentalite olarak, çalışma olarak, azim, hırs, istek olarak bir düşüş yaşadığını maalesef itiraf etmek gerekiyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. Barış'ın bu anlamdaki eksikliği kelimenin tam anlamıyla iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu, iki bin yirmi Ocak'tan itibaren artık Barış'ta, yani bundan on üç on dört, on üç ay, on üç ay kadar önce artık Barış'ta gerçekten çalışmayı bir anlamda bıraktığını maalesef görüyoruz. Nitekim gittiği Westerlo'da artık olmuyor denilen noktada, e, olmayacak mı, özür diliyorum, olmayacak mı denilen noktada son bir şans ki Avrupa kapıları aynı zamanda açılmış oldu bir kez daha Barış Alıcı'ya. Bunda yine Fenerbahçe e, Apolet'inin, Ali Koç e, vizyonunun ve ilişkilerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. E, Westerlo'ya gittiğinde tıpkı Berke Özer gibi onun da çok başarılı olmasını umduk ama e, maalesef Barış işte Fenerbahçe'de yaptığı patlamayı, Altınordu'da yaptığı patlamayı, ya başlangıçtaki en azından e, iyi çıkışı orada maalesef gerçekleştiremedi. Ve sonrasında da, sonrasında da maalesef çok talihsiz sakatlıklar yaşadı. Hemen sonrasında da sakatlıktan dönerken de maalesef ve maalesef pandemi süreci araya girdi derken Barış için maalesef sakatlıklar, pandemi ve e, hak ettiği senaryoda dahi oynayamadığı e, bir serüven Rizespor'da.
oldu ve nispeten kayıp bir sezon geçmiş oldu maalesef Barış için. Dediğim gibi iki bin yirmi yılı Barış için hiç iyi bir şekilde geçmedi. Aslında birçoğumuz için de iki bin yirmi yılı maalesef iyi geçmedi malumunuz. Fakat sadece o sezon o devre arası kalan bölümde dört maçta forma giyebildi. İlk on birde fo-, forma giyememişti. Fakat her şeye rağmen sene sonunda gelindiğinde, yıl sona erdiğinde kendisinin, e, Play Spor olması lazım. Berke Özel'le beraber oraya katıldıkları, ra-, verdikleri uzunca bir röportaj var. Kendilerini detaylı bir şekilde dinlediğimde Barış'ın her şeyden ders aldığını, her şeye rağmen çok daha fazla çalışacağını ve düştüğü yerden aynı şekilde kalkacağını işittim ve çok mutlu oldum. Zaten potansiyeli olan bir oyuncu. Gerçekten Barış'ı kısaca tarif etmek gerekirse, dar alanda çok çabuk, dar alanda, e, adam eksiltebilen, dribling özelliği olan, çizgiye basabilen, çizgiye kadar inebilen pırpır bir kanat dediğimiz, e, siyahi bir oyuncu olmadığı halde bu topraklardan yetişen, e, en spektaküler kanatlardan bir tanesi olabilirdi son yıllarda. Bunu fazlasıyla vaat ediyordu yıllardır. E, fakat maalesef nihayete bir türlü eremedi bu durum. Ama geldiğimizde, günün sonunda geldiğimizde işte o potansiyelini tam da ortaya çıkartacak mı diye, e, ilgiyle, sevgiyle takip ederken üzülerek söylemeliyim ki, onu da söylemeden hemen önce sezon başı hazırlık maçında müthiş bir oyun ortaya koyup yine müthiş de bir gol atıp takımına galibiyeti getirmişti. Sezonun ilk maçında ilk on birde Westerlo'da ilk kez ilk on birde forma giydi ve sezonun ilk maçında otuz Ağustos'ta müthiş bir oyun oynadı. Ama üzülerek söylüyorum, maalesef ve maalesef hemen sonrasında çok ciddi bir sakatlık yaşadı. Aylarca formasından uzak kaldı Barış ve maalesef ve maalesef, e, bu Barış için çok kötü oldu. Barış şu an sakat değil. İyileşti çok şükür. Şu anda Belçika'nın birinci ligi, yani bir alt ligi, e, de devre tatili oldu. E, zannediyorum üç dört gün sonra başlayacak tekrar maçları. Yaklaşık bir on on beş gündür oynanmıyor müsabakalar. E, devreye girmeden hemen önceki son maçta Barış forma giydi. Bu sezon ikinci kez forma giydi. E, ve ondan bir önceki maçta da kulübedeydi ama forma giymemişti. Son maçta kenardan da oyuna dahil oldu. İnanıyorum ki, ümit ediyorum ki, çok istiyorum ki inşallah bu altı aylık bölüm, e, gerçi beş aylık bölüm, ikinci devredeki bölüm Barış için çok daha iyi olacak. Kendisini gerçekten göstermesi anlamında. Şimdi Fenerbahçe'ye dönecek ve sözleşmesinin son yılı. Fenerbahçe'nin bu oyuncudan bir kazanım elde etmesi, bir performans ve bonservis beklentisinin oluşması adına bu altı aylık bölüm aynı zamanda kendisinin de kariyerinin kalan bölümünü şekillendirmek adına çok çok kritik. Şu anda şükür ki bir sakatlığı yok. Eğer çok çalışır ve isterse o seviyede rahatlıkla yine forma bulacaktır ve bulduğu şansları en iyi şekilde umuyorum ki değerlendirecektir. İnanıyorum ki, ümit ediyorum ki, çok arzuluyorum ki, tahminim ve temennim o yöndeki bu altı ayda iki bin yirmi yılından hazire yaparcasına iki bin yirmi birde kendisini gösterecek Barış diye çok umuyorum ve diliyorum. İnşallah Allah utandırmasın diyorum. E, nacizane bu anlamda Barış Alıcı ile ilgili tasarrufumu da dile getirip videoyu yavaş yavaş noktalama zamanı. Dediğim gibi bu altı ay çok çok önemli. Eğer bu altı ayda kendisini gösterebilir, en az on maça bu süreçte ikinci devrede en az on maça çıkar. En az iki üç tabela yaparsa en az gerçekten çok daha hazır ve nazır bir Barış olacak. Fenerbahçe rotasyonunda belki dördüncü bir kanadımız. Neden olmasın? Sağ ve sol kanatı beraber düşünüyorum. Neden olmasın? Neden Fenerbahçe'de de forma şansı bulmasın diye ümit ediyorum. Zira seneye biliyorsunuz inşallah Avrupa'da da olacağız artık. Ve Avrupa'da da ilerleyeceğiz artık. Birçok maça çıkacağız. Seneye ligde yine yirmi takım var. kırk hafta olacak. Özür diliyorum, otuz sekiz hafta olacak. otuz sekiz maç oynayacağız. Ee, kupada yine inşallah seneye de sonuna kadar gidelim. Tüm bu senaryoda Barış Alıcı'nın da Fenerbahçe'nin kanat rotasyonunda yararlanabileceği isimlerden bir tanesi. Ben demiyorum direkt ilk on bir olsun. Ben demiyorum direkt vazgeçilmezimiz olsun. Maçı kurtaran adam olsun ama en azından o şansları inşallah bu alt, bu ikinci devreyi çok iyi değerlendirdiği takdirde ümit ediyorum ki olumlu bir tasarrufumuz olsun ve kendisine bir miktar iyileştirme yapıp uzun süreli bir kontrat yapıp ilerleyen sezonlarda daha da fazla faydalanıp artık ederi ne kadarsa birkaç sezon sonrasında da yaşı çok da ilerlemeden elden çıkartmaya, satmaya, yerine yerine, yeni, yerine yenilerini yetiştirmeye arzuluyorum. Nacizane tasarrufum benim bu yönde oluyor. Sizlerin de yorumlarınızı ve görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda paylaşırsanız <laughs> orada bir sohbet edebilirsek çok sevinirim. E, fakat Allah korusun, Allah korusun bir sakatlık bela daha olursa veyahut Barış kendisini şu veya bu şekilde gösteremezse o zaman gerçekten kayıp bir e, transfer diyebiliriz artık maalesef. E, ümidi kesmeyi hiç istemiyorum. Umut ediyorum ki çok iyi olacak. Duamızı dürüst dileyelim. Sahip çıkıp destek olalım. Zira o potansiyel var, o yetenek var. Yeter ki istesin ve çalışsın. İnşallah olacak. İnanıyoruz ve umuyoruz. Bu süreçte hepimiz Barış'ı çok daha yakından inanıyor ki takip edeceğiz. İnşallah oradan olumlu ve iyi haberler almayı diliyorum. Dostlar, sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Sarı laci güzel günleriniz olsun.